Y gezegeninden herkese merhabalar. Ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. T Y T Kimya Kampı'na sizlerle beraber bugün itibariyle başlıyoruz arkadaşım. Haydi gel bakalım T Y T Kimya Kampımızın ilk konusu olan, ilk ünitesi olan kimya biliminin birinci bölümünü beraber işleyelim. Bu üniteyi iki bölümde işleyeceğiz arkadaşım. İkinci bölüm de bizim için çok değerli olacak. Önce birinci bölümü bitirdikten sonra muhakkak ikinci bölümü izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü T Y T Kimya'da muhakkak bu üniteden bir soru geliyor arkadaşım. Peki hocam kimya bilimi ünitesinde biz nelerden sorumluyduk? Neleri bilmemiz gerekiyordu? Tabii ki ilk olarak neyden başlayacağız? Simyadan kimyaya kısmıyla mı başlayacağız arkadaşım? Evet, simyadan kimyaya kısmı bizim için oldukça değerli bir kısım olacak. Peki o zaman diyoruz ki hocam nedir bu simya dönemi? Simya dönemi deyince aklımıza milattan önceki üç binli yıllar gelecek. Bu dönemlerde insanlar, eski dönemlerden bahsediyoruz. İnsanlar bu dönemlerde değersiz metalleri altına dönüştürmeye çalışıyorlar. Felsefe taşını yani filozof taşını bulmaya çalışıyorlar ve aynı şekilde ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışıyorlar. İşte o dönemde milattan önceki üç binli yıllarda yaptıkları bu çalışmalar aslında simya olarak adlandırılıyor ve simyanın bir diğer adı da alşimi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşım. Bugün nasıl kimya ile ilgilenen kişiler kimyager olarak adlandırılıyorsa aynı mantık simyacılara da biz alşimist adını verecek miyiz? Vereceğiz. Peki hocam simyayı bu kadar önemli kılan şey nedir dersen, bakın o dönemde birçok şey keşfedildi. Mesela bazı maddeler keşfedildi arkadaşım. Bazı e, bugün kullandığımız e, elementler yine o dönemde keşfedildi. Mesela mürekkep, cam, barut, seramik, alaşımlar, esanslar bunlar o dönemde keşfedildi. Yine aynı şekilde altın, gümüş, cıva gibi elementler de o dönemlerde keşfedildi arkadaşım. Ve günümüzde çok değerli olan, bizim için kimya laboratuvarında da kullanılan zaç yağı ve kezzap gibi önemli asitler de yine o dönemlerde keşfedildi. Hocam peki simya ve kimya arasındaki farklar nelerdir? Aşırı önemli bir kısım, o yüzden kocaman bir yıldız atıyorum. Bakın kimya bir bilimdir arkadaşım ama simya bir bilim değildir. Hemen şuraya da bir çarpımızı koyalım. Çünkü, çünkü neden simya bir bilim değil? Simyanın teorik temelleri yok arkadaşım. Teorik bilgi temeli yok. Sistematik bilgi birikimi yok. Bundan dolayı kimya bir bilimken simya bir bilim olamıyor. Kimyada çünkü teorik bilgi temelleri var, teorik bilgi sistemleri var. Yani sistematik bilgi birikimi var ama simyada yok dedik. Ve en önemli farklardan biri ise simyada deneme yanılma yöntemi kullanılırken kimyada bilimsel yöntemler, yani daha çok deneysel kısımlar kullanılmakta. İkisi arasındaki farklardan biri de bu. O yüzden biz kimyayı bilim olarak kabul ederken simyayı edemiyoruz arkadaşım. Peki hocam Kimya bilimine katkı sağlayan bir de bilim insanlarımız var bizim. Bunları da yine aynı şekilde bilmemiz gerekebilir mi? Gerekiyor arkadaşım. Empedokles'le olaya başlayacağız. Empedokles hocam bize neyi savundu dersen, bütün maddelerin, nesnelerin su, hava, toprak ve ateş olmak üzere dört temel ögeden aslında oluştuğunu ileri sürdü. Tabii ki bugün günümüzde bu geçerli mi? Değil. Bugün maddeler hava, su, ateş ve topraktan mı oluşuyor? Hayır. Hatta bir de Empedokles dedi ki bu maddeler dedi sevgi ve nefret kavramlarıyla aslında ifade edilebilir. Maddenin itme ve çekme kuvvetleri sayesinde maddeler bir arada bulunur dedi. Tabii ki bu doğru bir görüş değil ama yine de önemli bir görüş. Yine aynı şekilde bakın Empedokles'in görüşünü savunan bir kişi daha var. Aristo, Aristoteles felsefede de bizim için çok önemli bir insan o. Aristo'ya göre de yine evrende dört temel element vardır arkadaşım. Empedokles'e katılıyor bu konuda. Nedir hocam bu elementler dersen yine aynı toprak, ateş, hava ve sudan bahsediyor arkadaşım Aristoteles'te. Fakat aralarında bir fark var. Aristoteles diyor ki bu elementler sıcak, soğuk, kuru ve ıslak olmak üzere dört tane özellikten oluşur. Bakın Aristo diyagramı olarak geçen görseli de size ekledim. Bir şey dikkatinizi çeksin. Ateş elementinin sıcak ve kuru arasında olduğunu görüyorum. Hangi iki özellik arasındaysa o element o özelliği aslında barındırıyor bünyesinde. Yani ateş elementi sıcak ve kuru özellik gösterir. O zaman toprak elementi hangi özelliği gösterir hocam dersen kuru ve soğuk özellik gösterir. Hocam su peki? Su elementimiz ıslak ve soğuk özellik gösterir. Hava ise sıcak ve ıslak özellik gösterir olarak karşımıza çıkıyor. Ama tabii ki biz bugün mesela havanın bir element olmadığını bileceğiz arkadaşım. İşte kimya bilimi ünitesinin ikinci bölümünde de bunlardan bahsedeceğiz. Element nedir, bileşik nedir bunları konuşacağız. Ha bu ara şunu atlıyorduk az kalsın. Demokritos'a kocaman bir yıldız attım. Çünkü kimya bilimine katkı sağlayan çok önemli bir bilim insanı kendisi. Bakın simya döneminde atom kavramından bahseden ilk kişi Demokritos'tur. O yüzden bizim için çok önemli. Ondan bu adama sürekli yıldız atıyorum. Çünkü Demokritos diyor ki maddeleri ben böldüm, böldüm, böldüm. En sonunda parçalanamayacak kadar bölüyorum ve en sonunda işte o bölünemeyecek kadar küçük olan yapıya ben atom derim. Yunanca'dan da atomos olarak karşımıza bu geliyor. Yani atomos kavramı Demokritos'la beraber hayatımıza girdi. Simya döneminde ilk defa atom hakkında fikir ortaya atılmış oldu. Peki başka kimler var bizim için önemli bilim insanı dersen Cabir bin Hayyan çok önemli. İslam dünyasında da kimya biliminin temelini atan bir insan kendisi ve bakın çok çok önemli bir şey. İlk kimya laboratuvarını kuran kişi kimdir arkadaşım? Cabir bin Hayyan'dır ve bizim için günümüzde de kullandığımız çok önemli asitleri, hocam hangi asit bunlar? İşte nitrik asit, sülfürik asit gibi çok önemli asit, asitleri bulmuş bir kişi kendisi. Hidrojen klorür yine H C L asidini de yine kim buldu arkadaşım? Cabir bin Hayyan buldu ve olmazsa olmaz yine çok önemli bir asit karışımını yani kral suyunu bulan kişi de Cabir bin Hayyan'dır ve damıtma düzeneğini, imbiği keşfeden kişidir. O yüzden Cabir bin Hayyan bugün günümüzde çok çok önemli bir bilim insanı olarak karşımıza geliyor. Ve bir diğer önemli bilim insanımız kim hocam dersen Ebu Bekir Errazi arkadaşım. Bu adam da bizim için çok değerli çünkü karıncaları damıtarak formik asidi yani karınca asidini keşfeden kişi olarak hayatımıza giriyor arkadaşım. Hocam peki başka hangi bilim insanları var dersen Robert Boyle, kuşkucu kimyager olarak adlandırılan Robert Boyle ve Lavoisier bizim için çok değerli. Hocam neden değerli bu iki insan? Çünkü simya dönemi kapanacak, artık kimya dönemi başlayacak. Bu iki bilim insanının yaptığı çalışmalarla beraber biz artık modern kimyaya yavaştan giriş yapmaya başlayacağız. Robert Boyle kuşkucu kimyager adıyla biliniyor ve havanın fiziksel özellikleriyle ilgilendi. Havanın sıkıştırılabilir bir nesne olduğunu, yine aynı şekilde yanma olayındaki havanın yani oksijenin rolünü bize Robert Boyle öğretti. Ve çok ilginç ki elementi tanımlamayı başardı. Bakın element kısmını tanımlamayı başaran kişi olarak yine bizim için Robert Boyle önemli. İlk kez kimyasal bileşiklerle karışımlar arasındaki ayrımı da yapan kişi olarak Robert Boyle yani kuşkucu kimyagerimiz hayatımıza girdi. Hocam Lavoisier'ın ne önemi var dersen tabii ki modern kimyanın öncüsü, modern kimyanın babasıdır bu adam ve deneylerinde teraziyi kullandı. Bakın deneylerde e, deney kısmına geçmemizle beraber terazinin kullanımının yaygınlaşmasıyla beraber aslında simya dönemi artık yavaştan kapanıyor. Bu kimyanın başlangıcının bir göstergesi ve bizim için çok önemli olan kütlenin korunumu kanununu bulan kişi kimdir? Lavoisier'dır diyeceğiz. Bizim için çok değerli. Yine aynı şekilde oksijenin havada bulunan ve yanmaya neden olan bir gaz olduğunu, yanan maddeyle birleşerek de oksitleri oluşturduğunu bulan kişi. Şunu unutmayın. Oksijensiz bir ortamda yanma olayı gerçekleşmez ve Lavoisier'la beraber biz artık yanma olayında kesinlikle ve kesinlikle oksijene ihtiyaç duyduğumuzu öğrenmiş olduk arkadaşım. Peki hocam bilim insanları tanıdım. Artık onları öğrendim. Artık simya dönemini kapattım. Yavaştan kim başladı? Artık kimya dönemi başladı arkadaşım. Ve kimya dönemine ait bir takım kimya disiplinlerim var. Kimyacıların çeşitli çalışma alanları var. Şimdi yavaştan orayı görmeye başlayacağız. Şunun altını çizmek istiyorum. Bakın kimya sizin hayatınızın her noktasında var aslında. O kadar geniş bir çalışma alanına sahip ki bundan dolayı bir takım kimya disiplinleri mi ortaya çıktı aslında? Aynen öyle. O zaman Ben her bir kimya disiplininin farklı bir görevi olduğundan mı bahsedeceğim arkadaşım? Kesinlikle. Hocam ilk olarak hangi kimya disiplininden bahsedeceksin? Analitik kimyadan bahsedeceğim. Analitik kimya deyince ben kesinlikle her zaman öğrencilerime de söylüyorum. Lütfen analiz kelimesini unutmayın arkadaşım. Biz laboratuvarda kimyacılar iki türde analiz yaparız. Bir, nicel analiz yaparız. İkinci yaptığımız analiz türümüz ise arkadaşım nitel analizdir. Hocam nicel ve nitel analiz arasında bir fark olmalı. Yani analitik kimya o zaman ya nicel analiz yapıyor ya nitel analiz yapıyor. Nasıl bir fark var dersen, eğer ben laboratuvarda bir maddenin miktarını inceliyorsam hop nicel analiz olarak karşıma gelecek bu. Ama bir maddenin niteliğini, kimliğinin tayinini yapıyorsam, mesela bir bileşiği tanımaya çalışıyorsam labor- laboratuvar ortamında, işte o zaman nitel analiz yapıyorumdur. Yani analitik kimya iki türlü aslında analiz yapacak. Analitik kimyayı bulabilmem için kesinlikle analiz kelimesini unutmamalıyım. Ya madde miktarı tayini yani nicel analiz ya da maddenin kimliğini nitel analizin tayinini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hocam biyokimya deyince aklıma ne gelecek? Sanki biyoloji ile kimyanın ortak alanı gibi duruyor değil mi arkadaşım? Yani biyoloji ve kimya bir araya gelmiş ve biyokimya disiplinini oluşturmuş. Aynen öyle, tam olarak da zaten aklınıza gelmesi gereken şey bu. Hocam biyokimya deyince canlı organizmaların kimyasal yapısı ve bu yapıda meydana gelen kimyasal değişiklikleri inceleyen kimya disiplinidir diye tanımdan bahsettik. Diyeceğim ki biyokimya eşittir canlı kimyası. Notunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Yani canlılarla alakalı aslında olan kimyasal süreçleri inceleyen disiplinim biyokimyadır. Hocam fiziko-kimya. Bak bunun da adı içinde saklı arkadaşım. Fizik ve kimyanın ortak alanı. Biz fizikte özellikle iş yazamadım. Hop iş, enerji gibi faktörlerden bahsederiz. Mesela sıcaklık, basınç, hacim, derişim. Bakın bunlar iş, enerji. Bunların her biri hem fizikte olan şeyler hem de kimyada olan şeyler. Yani ortak nokta. Fiziko kimya işte bu tarz iş, enerji gibi, sıcaklık, basınç gibi faktörleri inceleyen, kimyasal tepkimelere bu tarz faktörlerin aslında etkilerini inceleyen disiplin olarak karşımıza çıkıyor. Hocam peki polimer kimyası ne demek? Bir kere öncelikle ben şunu bilmeni istiyorum polimer kimyasını anlayabilmen için. Mono kelimesini bir bileceksin arkadaşım. Bir de neyi bileceğim hocam? Poli kelimesini bileceğim. Poli. Bunu da yazdım. Hocam niye bunları bileceğim dersen şu yüzden bileceğim. Mono demek Tek demek, bir demek. Latinceden geliyor. Poli de çok demek. Yani şuna da bir diye muhakkak yazmış olalım. Şimdi bu ne demek oluyor? Küçük küçük moleküller, yani bir monomoleküllerden bahsediyorum. Küçük moleküller, monomerler bir araya gelerek çok büyük merleri, yani çok büyük yapıları, büyük molekülleri oluşturacak. Buna da polimer diyeceğiz. Aa, o zaman küçük moleküller bir araya geldi, büyük molekülleri oluşturdu. Bu ne oldu? Polimer oldu. Tanım da bak sana onu verdi zaten. Çok sayıda küçük birim, yani küçükten kastım monomer birbirine bağlanıyor, ekleniyor ve büyük molekülleri, yani çok büyük molekülleri, polimerleri oluşturuyor. Mesela iki tane monomer bir araya gelirse Latinceden gelen dimer oluşur. Üç tanesi bir araya gelirse trimer oluşur. Ama biz bir süre sonra artık böyle Latince sayıları saymak yerine polimer adını vereceğiz. Örnek olarak hocam polimere ne bileyim dersen kesinlikle naylon, plastik, işte lastik, bunlar bilinecek arkadaşım. P V C, tamam mı? Örneklerinde lütfen şu an notunu al bir kenara. Peki başka kimya disiplinim ne var öğretmenim dersen hocam organik kimya var. Organik kimya ve anorganik kimya çok çok değerli bizim için. Kocaman bir aslında organik kimya ünitenizde var on ikinci sınıfta. O yüzden bence sizin aşina olduğunuz bir konu. Hocam ne peki? Ben hatırlamıyorum diyen arkadaşlar. Hocam organik deyince aklıma kesinlikle karbon gelecek. Organik kimya eşittir karbon kimyasıdır, tamam mı? Yapısında aslında karbon içeren bileşiklerden bahsedeceğiz. Hocam kimler örnek verilir? Alkoller, eterler, işte onun dışında karbonhidratlar. Bakın bunların her biri birer organik bileşik olarak karşınıza çıkar. O yüzden organik kimya eşittir karbon kimyası olarak karşımıza çıktı. Karbon temelli bileşikleri inceleyen disiplinimiz organik kimya. Anorganik deyince tabii ki organik olmayan bileşiklerde çalışan kısım anorganik kimya disiplini olarak karşımıza gelecek. Hocam neler anorganik kimyaya örnek verilir? Asitler, bazlar, tuzlar, su, mineral ya da metaller, bunların her biri anorganik kimyaya örnektir. Lütfen örnekleriyle bilin. Sorularda bu anahtar kelimeleri çok kullanacağız. O zaman diyoruz ki anorganik kimyada aslında organik olmayan bileşiklerin özelliklerini ve tepkimelerini ne yapacak arkadaşım? İnceleyecek. Hocam bir başka bilmem gereken son kimya disiplinim ise endüstriyel kimya olarak karşıma çıkıyor. Her zaman derslerimde de söylerim arkadaşım, endüstri demek ne demek? Sanayi demek. Aa, o zaman ben endüstriyel kimyayı sanayi kimyası olarak düşüneceğim. Sanayide kullanılan ham maddelerin imalatıyla, özellikle üretimiyle ilgilenen kimya disiplinim nedir?
Endüstriyel kimyadır arkadaşım. Peki Ö S Y M bana bu kimya disiplinlerini nasıl sorar? Gelin hemen örnek üzerinden bunu pekiştirelim. Ne söyledi Ezgi Hoca? Kesinlikle anahtar kelimeleri unutmayacaksın arkadaşım. Anahtar kelimeler senin için çok değerli. Bakın naylon, plastik, lastik deyince bunların her biri birer neydi? Polimerdi. O zaman diyorum ki plastik eldesi deyince kesinlikle aklıma zaten polimer kimyası gelecek. Hocam idrarın yapısının incelenmesi, canlılarla alakalı bir kısım, kan, işte onun dışında e, idrarın incelenmesinden bahsediyorum arkadaşım. Bu bir canlı kimyası. O yüzden canlıları inceleyen disiplinim zaten, daha doğrusu canlıları inceleyen bilim dalım biyolojiydi. Ama biyoloji ile kimyanın ortak noktası da canlı kimyası olarak çıkıyordu. Yani biyokimya olarak karşıma ne yapacak? Gelecek. Hocam tuzun içerisinde bulunan iyonların belirlenmesi. Bakın ben iyonların tayinini yaparak belirliyorum. Yani maddenin niteliğinin tayinini yapıyorum. Maddenin niteliği dersem ne anlayacaktım? Nitel analiz anlayacaktım. Yani ya madde miktarı ya da maddenin kimliğini belirliyorsam analiz yapıyorumdur. O yüzden tuz içerisinde bulunan iyonları belirleyeceksem işte bu benim için ne olacak? Analitik kimya olarak karşıma gelecek. İşte size Ö S Y M bu şekilde sorar ve daha önceki yıllarda da bu tarz sorular geldi arkadaşım. O yüzden önemli. Hocam başka ne bileceğim kimya bilimi ünitesinde? Başlıca aslında bizim kimya endüstrimiz var. Birçok endüstrimiz var. Az önce de söyledim. Kimya çok büyük bir alan. O yüzden endüstri alanlarını bilmem lazım. İlaç endüstrisini bence hepiniz biliyorsunuz zaten. Günümüzde çok fazla e, ilaç sanayisi gelişmiş durumda. Bunun hakkında çoğunuzun bilgi birikimi bence vardır. İlaç endüstrisi ilaç üretimiyle ilgilenen kısım. Hocam petrokimya, tabii ki petrol ve türevlerinin olduğu kısım petrokimya olarak karşıma çıkacak. İşte burada mesela benzin, işte fuel oil, işte ne bileyim e, mazot, bunların aslında üretimi petrol ve türevleri diye karşımıza çıkacak arkadaşım. Hocam gübre endüstrisi. Biz bugün hayvansal atıklardan doğal gübre evet elde edebiliyoruz ama bunun dışında bir de kimyasal e, gübrelerimiz söz konusu. Gübre endüstrisi de yine kimya endüstrileri arasında yer alıyor. E, o yüzden e, agrokimya olarak da karşınıza çıkar, bilginiz olsun, onu da eklemiş olalım. Hocam boya endüstrisi, bu duvar bada, ve boya badana kısmının dışında birçok aslında alanda boya kullanılıyor. O yüzden boya endüstrisinde de birçok kimyasal aslında e, yer alıyor mu hocam derseniz yer alıyor. Yani bu da kimya ile alakalı bir endüstriyel alan, onu da söylemiş olalım. Hocam tekstil peki? Tekstilde ne alaka ya kimya belki diyecek olursanız çok alakası var. Baskılı tişörtler kullanıyoruz en basitinden. Oradaki e, yapıların oluşturulmasında yine kimyasal maddelerden, boyalardan yararlanılıyor. Hocam arıtım deyince artık Bazı kişilerin evlerinde bile artık arıtım sistemi var. Su arıtım cihazları var. Arıtım endüstrisi de aslında bugün günümüzde rövanşta olan bir kimya endüstrisi. Yani hayatınızın her noktasında kimya var arkadaşım. Peki kimya alanı ile ilgili mesleklerim neler hocam dersen birçok meslek alanı var. Kimyagerle kimya mühendisi çok karışıyor. Onun özellikle bir altını çizelim. Bakın kimyagerler daha laboratuvar ortamında çalışan kişilerken kimya mühendisleri daha fabrika ortamlarında çalışan, bir maddenin üretim tesisinde görev alan insanlar aslında. Ha, hocam ortak çalışma alanları var mı? Tabii ki var arkadaşım. Ama mühendis daha dediğim gibi böyle fabrika kısımlarında, üretim tesislerinde, biz ona proses tasarımı falan deriz. E, o alanlarda görev alan kişiler. Yani kimyager ve kimya mühendisi birbirinden farklı şeyler aslında ama ortak alanları da olduğunu söyleyebiliriz. Öğretmeni zaten biliyorsunuz. Ee, yani bilmediğiniz bir alan değil. Hocam eczacılar. Evet, eczacıları da hepimiz biliyoruz aslında. Sadece buraya şurada bir ekleme yapmak istiyorum. Öğrencilerime de hep söylüyorum. Bakın eczacılar sadece ilaç satmaz. Onların görevi e, sadece ilaç satmak değildir. Yeni bir ilacın keşfinde, üretiminde de görev alabilirler. Ar ge çalışmalarında da görev alabilirler. Yani ben eczacı oldum, sadece ilaç satacağım gibi bir dünya söz konusu değil. Hocam metalurji mühendisliği diye bir mühendislik alanı var. Adı içinde saklı. Bakın metal diyorum. Metal cevherleriyle, alaşımlarla çalışan mühendisler metalurji mühendisi olarak adlandırılıyor. Gördüğünüz gibi bakın kimyada birçok endüstri alanı var, birçok meslek dalı var. Peki. Bakın çok kritik bir noktaya geldim. Ö S Y M sorar kısmında sizlerle karşı karşıya geldik. Güvenlik uyarı işaretlerini bilmeden sakın T Y T'ye girmeyin arkadaşım. Çok değerli bizim için. Evinizde hemen bir çamaşır suyu falan çevirin bakalım arkasını, bir bakın. Bir deterjanın arkasına bakın. Bu işaretlere rastlayacaksınız. Hocam bu işaretler bana ne anlatıyor? Ateş işareti o maddenin yanıcı bir madde olduğunu anlatıyor. Hocam ne yanar? Kağıt yanar, odun yanar değil mi? Ee, onun dışında işte kalas yanar, yanar da yanar. Yani yanabilen bir madde, yanıcı bir madde olduğunu gösteriyor. Ya da işte petrol, benzin değil mi? Bunlar yanabilen maddeler. Hocam yakıcı madde deyince az önce konuşmuştuk. Bakın oksijenin olmadığı bir ortamda yanma olayı gerçekleşmez dedik. Oksijen yakıcı bir maddedir. Şuradaki oksijenin O sembolünü çağrıştıran işaret de bana yakıcı olduğunu gösteriyor. Yanıcı ve yakıcı çok karışıyor. Sakın ola karıştırmayın. O sembolünden aklınızı tutabilirsiniz. Hocam buraya geldim. Patlayıcı madde. Zaten görselde gayet bir şeylerin patladığını farkına vardım. Patlayıcı olan maddelerin üzerinde bu güvenlik uyarı işareti var.
Hocam bu ne? Bakın bir zemin var şurada, bir de el işareti var. Deney tüplerinden bir şeyler damlatılıyor farkındaysanız. Ve damlatma sonucunda bakın şu zeminin şurasında bir aşınma gerçekleşiyor. İşte aşındırıcı maddeler, yani korozif maddelerin üzerinde bu tarz işaretler var. Bugün birçok e, temizlik malzemesinin arkasında da bu tarz işaretler var. Evinizden bunu bakıp e, onaylayabilirsiniz. Onun dışında toksik, zehirleyici madde deyince kuru kafa aklımıza gelecek. Zehirli, zehirleyici maddelerin bir diğer adı toksik maddedir. Lütfen unutmayın. Hocam ünlem işareti. Tabii ki tahriş edici madde olduğunun bir göstergesi. Tahriş edici maddeleri çok fazla vücutla elle teması e, olmamalı. Bundan kaçınılmalıyız. Burada ise ölmüş bir balık var farkındaysanız. Bir ağaç var. Hocam çevreye zararlı ki bu balık ölmüş. O yüzden diyoruz ki ölmüş balık ve bir ağaç simgesi çevreye zararlı madde olduğunun bir göstergesi. Ve son olarak hastanelerde de karşılaştığımız radyoaktif maddenin işareti. E, röntgen odalarında falan hep bu işaret var. Radyoaktif maddelerin olduğu yerlerde özellikle bu işareti kullanıyoruz. Muhakkak güvenlik uyarı işaretlerini bilelim arkadaşım. Peki. Az önce dedik ki Ö S Y M buradan soru sorar. O yüzden gelin nasıl soracağını bir konuşalım. Bir güvenlik uyarı işareti görüyorum. Ölmüş bir balık ve bir ağaç var. Bu çevreye zararlı olduğunun bir göstergesi. Ve biz bugün çevreye birçok kimyasal atığı maalesef ki döküyoruz arkadaşım. Döken insanlar ya da işte fabrikalar hala günümüzde mevcut. Çok büyük bir çevreye zarar veriyorlar ve bu zararlar yıllarca sürüyor mu? Vallahi billahi sürüyor arkadaşım. Çok sıkıntı ve atıklarımızı, kimyasal atıkları özellikle lavabolara asla ve asla dökmemeliyiz arkadaşım. Ben Hacettepe mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi'nde birçok e, deneysel çalışma yaptıktan sonra laboratuvarda hepimiz oturup böyle atık şişelerimize, deneydeki atık malzemelerimizi atık şişelerinde topluyorduk. Asla ve asla lavaboya dökmüyorduk. Lütfen siz de buna dikkat edin. Olur da bir gün üniversiteli olup laboratuvarda işiniz olursa çok çok dikkatli olun arkadaşım. E hocam biz artık Y K S tayfayız. E, artık biz sayısalcıyız da zaten, üniversiteli olmaya ramak kaldı. Bir laboratuvara girersem tabii ki kimya laboratuvarında kullanılan cam malzemeleri bilmem gerekir. Hocam o zaman bunun adı nedir? Hocam bu Erlenmeyer olarak karşıma çıkıyor. Erlen'in adını bileceğiz. Erlenmeyer yerine Erlen de diyebilirsiniz. Hocam bu ne? Beher glass arkadaşım. Direkt sadece beher olarak da karşınıza çıkabilir. Erlen ve beherle çok işiniz oluyor laboratuvar ortamında. Her ikisinde de bir çözelti hazırlayabilirsiniz arkadaşım. Çözelti hazırlamada, çözelti e, saklamada da kullanabiliyorum. Ama özellikle Erlen'e yıldız atıyorum. Çünkü şuradaki gördüğümüz bu ne hocam dersen bunun adı büret arkadaşım. Büretle Erlenmeyer'i kullanarak biz asit baz tepkimelerini laboratuvarda gerçekleştirebiliyoruz. Asit baz tepkimelerine de Titrasyon adını vereceğiz. Daha önceden M S Ü'de yanlış hatırlamıyorsam büret çıktı arkadaşım. Bürete o yüzden kocaman bir yıldız atıyorum. Hocam titrasyon işlemi asit baz tepkimesi dedi. Nasıl olacak peki bu tepkime süreci dersen, mesela erlene gittin asit koydun, tamam mı? Bürete de gittin baz koydun. Bu büreti şu erlenin üzerine, şurasına yerleştiriyorsun. Ee, ve şurada bakın bir musluğu var. Bu musluğu açtığınız anda içerisinden damla damla aşağı doğru ne akacak? Baz akacak. Neyin içine akacak? Erlenmeyer'in içerisindeki asidin içerisine akacak. O zaman asit baz tepkimesi gerçekleştiriyorum. Bu olaya da titrasyon diyorum. Yani büret ve erlenin kullanımı bu şekilde. Hocam bu ne demek? Bu ne? Altı birazcık daha yuvarlak farkındaysam bunun adı cam balonu arkadaşım. Kesinlikle yine bilmem lazım. Ee, yine burada da çözelti hazırlayabilirsiniz laboratuvarda. Kullanabileceğiniz bir cam malzeme. Hocam şu ne? Mezür bu. Mezür. Hocam mezür ne işe yarar? Mesela erlenizin ya da beherinizin ya da cam balonunuzun içerisine damıtık su, yani saf su ekleyeceksiniz. Mezürden yararlanarak ben e, mezürün içerisine istediğim miktarda, şurada dereceleri var. Bu derecelerden yararlanarak istediğim miktarda saf su ekleyebilirim. Yani bir maddenin başka bir kaba aktarılmasında da ben aslında mezürden yararlanabiliyorum. Sadece bunu saf su olarak düşünmeyebilirsiniz. Hocam şu üçlüyü sanki bir yerden tanıyor gibiyim dersiniz, derseniz şayet. Hocam bunlar deney tüpü. Laboratuvarda kullanılan yine ana malzemelerden biri. Burada görselini vermediğim tabii ki bir de ne var? Balon joje var mesela. Hocam balon joje ne işe yarar dersen yine cam balona benziyor ama altı daha düz geliyor ve bir tık daha kapaklı olan malzemeler. Burada da balon jojede de çözelti saklayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yine burada görselini vermediğim pipet var. E, bu bizim e, evlerde kullandığımız pipet değil arkadaşlar. Daha böyle artık dijital teknolojik pipetler. Mesela mezunun içerisinden şuradan şu sıvıdan bir miktar çekip beherin içerisine mi aktaracaksın? O zaman pipet yardımıyla çekip beherin içerisine pipet yardımıyla dökebiliyorsun. O işe yarıyor. Hocam şu ne peki? Bakın buna da kocaman bir yıldız atıyorum. Bu bir ayırma hunisi. Yine şurada bir musluğu var farkındaysanız. Mesela zeytinyağı su karışımını ayırma hunisiyle ayırabilirsiniz. Zeytinyağı suyun üzerine şuraya çıkar. Şurada su olsun. Suyun üzerinde de zeytinyağı var. Ben musluğu açtığım anda su aşağıdan akmaya başlayacak şuradan. Ve zeytinyağı su karışımını ben ayırma hunisi yardımıyla ayırabileceğim. Bakın bu ayırma hunisi karışımlar ünitesinde de karşınıza çıkacak, bilginiz olsun. Evet arkadaşım, kimya biliminin birinci bölümünün sonuna geldik. Sizler için buraya mükemmel bir ödüllü soru bırakıyorum. Dünyada ilk kimya laboratuvarını kuran kişi kimdir? Yorumlara muhakkak cevaplarınızı bekliyorum. Bunun dışında eğer ücretsiz öğrenci koçluğu desteği istiyorsanız Instagram adresimi de sizlere bırakıyorum. Kanala abone olup ikinci bölümü beklemeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.